Hulusi Bey bir suale defalarca söylemişim. Bir suale hiç düşünmeden ezber gibi cevap verdi. Yani bile, bil, bil, bildiği bir şey cevap verdi. Hani ben şimdi size desem kere iki kaç eder? Dur hele demezsiniz yani, değil mi? Dört eder. Bu artık yerleşmiş kafaya. Onun gibi cevap verdi bana. Ben dedim ki o acip şahsın piştar bir neferi olduğumu tahmini, tahmin ediyorum diyor üstad. O acip şahsın. Dedim acip cemiyette şaz olan bir şeydi. Yani acayip dikkat çeken bir şey olması lazım ki acip ola. Yani o zaten nasıl, hangi şeyi aciptir ki bilelim onu. Hiç beklemeden, yani bilinen bir şey gibi konuştu. İlm-i kelamda dahi olacak dedi. İlm-i kelamda dahi olacak. Yani düşünme, müşünme falan yok. Bu yığınki bahçelerinde, pazar dersinde herkes dağıldı, e, ihtiyaç için mola verildi. Ben dizin dibinde oturuyordum. Efendim dedim, bu herhalde orası da okunuyordu ki bilmiyorum yani. Dedim o acip zatın piştar bir neferi olduğumu tahmin ediyorum diyor üstad. Acip tabirinden ne anlayacağız? Yani acip bilin bir farklılık var yani. Acip herkesin acayip demesi lazım gelen bir özellik gerekiyor. Nasıl bir özelliği var o zatın dedim. Ki tanıyabilelim. Hiç beklemeden söyledi. İlm-i kelamda dahi olacak dedi. Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri radıyallahu anh Mesail-i ilmi kelamiyeyi bugüne kadar bilinmeyen bir tarzda ve çok yüksek parlak bir şekilde ümmete ders verecek, insanlar irşad edecek dediği eser Risale-i Nur olarak çıktı ortaya. Risale-i Nur'dan yukarı bir ilmi kelam yok yani, onu demek istiyorum. Risale-i Nur'dan yukarı bir ilmi kelam yok. İlmi kelamda dahi olmak ne ola ki? Demek ki bu eseri anlamada dahi olacak.
Yazma artık bitmiştir. Risale-i Nur son noktayı koymuş. İmani meselelerde son noktayı koymuş. Asrın lazımı olan ilimlerde son noktayı koymuştur. İşte Hazret-i Mehdi radıyallahu anh dahi olacak bizim bu eserlerden okuyup yüz defa, bin defa okudu, okuduğumuz halde anlamadığımız sırlar ona inkişaf edecek. Anlamadığımız yerleri anlayacak. E bu Kur'an-ı Kerim'in özelliği değil mi? Kur'an-ı Kerim'in özelliği değil mi? Eğer öyle olmasa İbn Abbas'tan sonra kim tefsir yazar yani? Habrül Ümme. Kimin ağzına düşmüş? Ama öyle değil işte. Ta gele gele e, zindanda şey e, Mısır zindanlarında tefsir yazıyor. Seyyid Kutup. Bediüzzaman alışılmadık bir tefsir yazıyor. Bilinmedik bir tefsir yazıyor. Bilinmedik bir tefsir, yeni bir tefsir tarzı bu. Bugüne kadar böyle eser yok. Bu tarz yazılmış tefsir yok. İhtiyaç yok. Onun için yazdırılmamış. Demek ki Hazret-i Mehdi Risale-i Nur'u program yapacak. Fakat bugüne kadar herkesin anlayamadığı şeyleri çıkaracak. Hulusi Bey'in o sözü de yerini bulacak. İlm-i kelamda dahi olacak yani. Evet.